Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere beş bin beş yüz T L'ye bu piyasada alınabilecek en iyi bilgisayar olduğunu gördüğüm bir hazır sistemden bahsedeceğim. Hazır sistemin ekran kartı G T X bin altı yüz altmış Super. Şu anda bu ekran kartı bir yokluk kartı arkadaşlar. Piyasada bu ekran kartını tek başına almak isteseniz dört bin dört bin beş yüz lira bandında ancak bulabiliyorsunuz. O yüzden bu sistemin uygun fiyatlı bir sistem olduğunu düşünüyorum. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan tarayıcı ekranına geçelim ve bu bilgisayarın özelliklerine birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar bilgisayarımızın adı Molecule Gaming'de satılan Argon L T adlı sistem. Şu anda zaten gördüğüm kadarıyla yorumlarda, forumlarda, Discord'da vesairede bolca konuşulan bir bilgisayar. Bu bilgisayarın özelliği arkadaşlar bu yokluk piyasasında G T X bin altı yüz altmış Super'i bir şekilde bize uygun fiyatla veriyor olması. Bilgisayarın içerisinde işlemci olarak Ryzen üç üç bin yüz var. dört çekirdek ve sekiz threadli güncel hızlı bir işlemci. bin altı yüz altmış Super'le de çok fazla sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Sistemin standart halinde darboğaz olacaktır arkadaşlar. Ama iki çarpı sekiz gigabayt RAM yaparsanız bu darboğaz ortadan kalkacaktır. Bilgisayarda Gigabyte B dört yüz elli M S iki H anakart bulunuyor. Bu anakart bu işlemci için, bu sistem için bence yeterli bir anakart. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Bilgisayarda ayrıca ekran kartı olarak M S I G T X bin altı yüz altmış Super Aero I T X O C ekran kartı bulunuyor. Tek fanlı bir ekran kartı, I T X form faktörlü bir ekran kartı ama yine de bin altı yüz elli Super'e fark atacaktır. R X beş bin beş yüz X T'nin sekiz gigabaytından bile daha iyi performans verecektir. O yüzden bu ekran kartı bu sistemin bence en değerli, en güzel parçası. Bilgisayarda RAM olarak Patriot Viper Steel sekiz gigabayt üç bin megahertz D D R dört RAM bulunuyor. Bu RAM arkadaşlar güzel bir RAM. Bundan bir tane daha alırsanız ve bu bilgisayarı ekleyip iki çarpı sekiz gigabayt RAM yaparsanız bilgisayarın performansı çok ciddi anlamda yükselecek. Bilgisayarda S S D olarak SanDisk Ultra üç D beş yüz gigabayt iki bin dört yüze bin yedi yüz elli megabayt bölü saniye okuma yazma hızlarına sahip olan M iki S S D bulunuyor. Bu S S D de gerçekten bilgisayarın güzel parçalarından biri. Artık M iki S S D'leri böyle uygun fiyatlı sistemlerde de görebilmek beni sevindiriyor açıkçası. Geldik bilgisayarın kasa ve güç kaynağına, en çok tartışılan noktalardan biri. Bu bilgisayarda arkadaşlar Performax Oasis kasa ve güç kaynağı bulunuyor. Bu konuda net bir bilgim yok ama Performax markasını Gaming Gen T R ile konuşmuştum. Performax markasının kötü, güvenilmez bir marka olmadığını, zaten öyle olsa satmayacaklarını açıkça söylemişlerdi. Molecule Gaming de bence güveniyordur ki satıyordur diye düşünüyorum. Kasa ve güç kaynağı birazcık aklımızda soru işareti oluştursa da beni tanıyanlar bilirler, bu konuda çok seçici bir insan değilim. Bence altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı aşırı derecede kötü olamaz. O yüzden bu bilgisayarın kasasının ve güç kaynağının da çok sorun çıkartmayacak bir şekilde olduğunu ben düşünüyorum kendi adıma. Kasanın detaylarını maalesef yazmamışlar. Kaç fan var, nedir özellikleri, bunu yazmıyorlar. Bu beni gerçekten sinir ediyor ama bu yokluk piyasasında beş bin beş yüz T L'de ne sistem toplama tarafında, yani parçaları kendi kendinize toplasanız, ne de hazır sistem tarafında böyle başka bir sistem göremedim. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha iyi sistem tavsiyeleriniz varsa yorum olarak beklerim. Ekstradan bu bilgisayarı kullananlar varsa da, satın alıp kullananlar olduysa da onların da yorumlarını beklerim. Arkadaşlarımıza faydalı olsunlar. Bunun dışında bu bilgisayara ne takılır monitör olarak diye onu da soracak olanlar olacaktır. bin T L civarı bütçesi olanlar yetmiş beş hertz V A ya da I P S monitör alsınlar. yirmi dört inç boyutlu. Biraz daha yüksek bütçesi olanlarsa bin dört yüz bin beş yüz lira bandında yüz kırk dört hertz V A ya da I P S panelli monitörleri alabilirler. Bu iki monitör tipinin de kanalda videoları var arkadaşlar. Onların linklerini de açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Monitör tavsiyelerime bakıp uygun monitörü bulabilirsiniz. Monitör dahil aşağı yukarı yüz kırk dört hertz monitör aldığınız takdirde yedi bin T L civarına gelen bir sistem ya da bin T L'lik bir monitör aldığınızda monitör dahil altı bin beş yüz lira ekipmanlarla yedi bin T L civarına gelen bir sistem toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böylece aklınızda bulunsun diyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Twitch tarafında da yayınlarım devam ediyor. Sorularınız varsa Discord'a gelin. Discord'da sorun. Oyun yayını izlemek istiyorsanız Twitch kanalımı lütfen takip edin. YouTube tarafında da bana abone olursanız ve mümkünse katıl tuşuna tıklarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız ve katılcı olursanız bana maddi destekte bulunursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.